Dünyada üst sıralarda bulunuyor. Kazaların nedenlerinin ise seyir halindeyken cep telefonu kullanımı önemli bir yer tutuyor. Uzmanlar işte bu noktada sürücüleri uyarıyor. Trafikte cep telefonu ve sosyal medya kullanımı kaza riskini dört kat arttırıyor. O anlık kazalar önemli, detaylar haberde.
Araştırmalara göre kaza yapan sürücülerin yüzde altmışı kaza sırasında cep telefonu kullanıyor. Son dönemde seyir halindeyken sosyal medya kullanımı da kazalara sebep oluyor.
Araç kullanırken sosyal medya kullanımına dikkat ediyor musunuz?
Ediyorum.
Peki neden?
E, çünkü dikkatimi yola veriyorum o yüzden. E,
Peki görüyor musunuz dikkat etmeyenleri trafikte?
görüyorum geçen gün bana vurdular böyle valla. Adama çaldım çaldım geldi vurdu.
Sürücülerin akan trafikte sosyal medya kullanması kazalara davetiye çıkartıyor. Uzmanlar uyarıyor. Bunun hem maddi olarak cezai yaptırım durumu var hem de ölümlü kazalara sebep olmak çok yüksek ihtimal.
Seyir halindeyken başka bir şeyle ilgilenildiğinde veya cep telefonu kullanımında ehliyetlerinde on ceza puanı düşümü olacak. Onun haricinde bin beş yüz altı lira para cezası var. Bu yetmiş üçe C maddesi oluyor. Kesinlikle kaza anında frene basma mesafe süresi de, yani fren mesafemiz de uzayacak, reaksiyon süremiz de artacak. Normal bir sürücüye göre dört kat daha fazla artacak kaza riskimiz.
Bir sürücünün araç kullanırken sosyal medya kullanımı tüm trafiği tehlikeye atıyor.
Sosyal medyada, e, aynı zamanda diğer insanlarla olan etkileşimlerinizi takip ediyorsunuz. İnsanlar canlı yayına katıldı mı, katılmadı mı, mesaj gönderdi mi? Bu olayın araç kullanmayla hiçbir alakası yok. Araç kullanırken sosyal medyayı hayatınızdan çıkartın.
Bir anlık bir